Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. Birleşmiş Milletler ateşkesin ilk gününde 630'dan fazla insani yardım tırının Gazze şeridine geçtiğini duyurdu.
İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin yaklaşık 3 saat gecikmeli olarak yürürlüğe girmesinin ardından insani yardım taşıyan tırlar Gazze şeridine girmeye başladı. Birleşmiş Milletler ateşkesin ilk gününde 630'dan fazla insani yardım tırının Gazze şeridine geçtiğini duyurdu. Birleşmiş Milletler İnsani İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Tom Fletcher, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada dün 630'dan fazla tırın Gazze'ye girdiğini ve bunlardan 300'ünün Gazze'nin kuzeyine insani yardım taşıdığını ifade etti. Fletcher, kaybedecek zaman yok, 15 ay süren amansız savaşın ardından insani ihtiyaçlar çok büyük dedi.
Türkiye'nin Halep Başkonsolosluğu Türk bayrağının gönderi çekilmesiyle yeniden faaliyetlerine başladı.
Suriye'de iç savaş nedeniyle 2012'de kapatılan Türkiye'nin Halep Başkonsolosluğu'nda Türk bayrağı göndere çekildi. Muhafaza semtindeki başkonsolosluğun açılışına Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği Geçici Maslahat Güzergahı Burhan Köroğlu ve Halep Başkonsolosu Hakan Cengiz katıldı.
Bayrağımız göndere çekildi. Türkiye
Türk bayrağının göndere çekilmesiyle başkonsolosluk diplomatik faaliyetlerine yeniden başladı. Esad rejiminin devrilmesinin ardından özgürlüğüne kavuşan Halepliler konsolosluğun açılışını tekbirler getirerek coşkuyla karşıladı. Şam Büyükelçiliği Geçici Maslahat Güzergahı Köroğlu gazetecilere yaptığı açıklamada konsolosluğun açılmasıyla Türkiye'nin devlet olarak burada en yüksek şekilde temsil edildiğini, Türkiye ile ilgili talepleri olanların konsolosluğa başvurabileceğini söyledi.
yaşamasını sağlayacak her türlü desteği vermek. Dediğiniz tarzda ailevi sorunlar olduğunda bu ahvali şahsiyedir. Onların çözümünde tabii ki rol oynayacağız. Biz 13 yıl boyunca Suriyeli kardeşlerimizin daha fazla mağdur olmaması için biliyorsunuz kapılarımızı açtık. Onları ülkemizde misafir ettik. Hudut boylarında yapılar oluşturduk. En azından geçici olarak onların bir miktarının ülkeye dönmesine vesile olduk. Şimdi de inşallah bu büyük zaferden sonra isteyen Suriyelilerin gönüllü olarak isterlerse ülkelerine dönmelerine yardımcı olacağız. Yani tabii Türkiye'nin Türk bayrağı burada Türkiye'nin varlığı demektir. Bu bina, bu arazi Türkiye arazisidir. Yani bu Türkiye'nin devlet olarak burada en yüksek düzeyde temsil edildiğinin göstergesidir.
Biz burada Cumhurbaşkanımızı temsilen, ülkemizi temsilen bulunuyoruz. Dolayısıyla bu şehirde Türkiye ile ilgili herhangi bir talebi olan, ihtiyacı olan, ilişkisini geliştirmek isteyen her türlü insanın başvurabileceği, sorunlarını çözebileceği, projelerini aktarabileceği bir yapı.
Suriye'de vatandaşlarını hapse atarak binlerce aracı bir bölgede toplayan Esad rejiminin el koyduğu binlerce araç sahiplerini bekliyor.
Suriye'de 2011 yılında başlayan iç savaş sonrası vatandaşlarına zulmeden Esad rejimi tarafından vatandaşların sivil araçlarına da çeşitli bahanelerle el konulmuştu. Rejimin devrilmesinin ardından özgürlüğüne kavuşan Suriyeli siviller, rejim askerleri tarafından hapse atılan yakınlarının yanı sıra rejimin el koyduğu eşyalarına, mallarına da kavuşuyor. Yol uygulama noktalarında durdurularak rejim askerleri tarafından el konan araçlar konuldukları garajda sahiplerini bekliyor. Esad rejiminin devrilmesiyle birlikte vatandaşların araçlarına bulmasına imkan tanıyan yeni yönetim, evrakların sunulmasıyla araçları sahiplerine teslim etmeye başladı. Binlerce otomobil, pick-up, motosiklet ve kamyonetin bulunduğu garajsa drone'la havadan görüntülendi. Kardeşlerinin araçlarını aramak için geldiğini ifade eden Ramazan İbrahim Süleyman şunları ifade etti.
هن وسيارتهم هن ما لقيناهم للاسف، طلعنا على صيدنايا وطلعنا الافرع الامنية، ما لهم اثر نهائيا. انا بركي نلاقي.
Sayın seyirciler, İstanbul'da narkotik suçlarla mücadele kapsamında Narkokapan 8 operasyonu düzenlendi. Düzenlenen operasyon sonucunda çok miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi.
Güvenlik güçleri suç ve suçlularla mücadelede kararlılıkla çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak ekipler masum vatandaşları hedef alan zehir tacirlerine yönelik bir operasyon başlattı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Beylikdüzü ilçesinde uyuşturucu madde imalatçılarına yönelik Narko Kapan 8 operasyonu düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 106 kilogram sıvı metamfetamin, 34 kilo emdirilmiş katı metamfetamin, 5 kilogram kristal halde metamfetamin, 7 kilogram ara kimyasal madde ve 1 adet hassas terazi ele geçirildi.
Operasyonda uyuşturucu madde imalatçısı, zehir taciri bir şüpheli yakalandı. Operasyona dair detayları duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şu ifadeleri kullandı. Türkiye yüzyılında uyuşturucuyu küresel felaket olarak görüyoruz. Uyuşturucuya karşı mücadelede temel hedefimiz ülkemizi uyuşturucu için ulaşılmaz ve yasaklı bir kale haline getirmektir. Operasyonu koordine eden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızı ve operasyonu gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum.
Şanlıurfa'da kendisini Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu olarak tanıtan kişi tutuklandı sayın seyirciler. Şüphelinin adresinde yapılan aramada da çok sayıda silah, mühimmat ve sahte belge ele geçirildi.
Şanlıurfa'da kendisini Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu olarak tanıtan kişi tutuklandı. MİT Şanlıurfa Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü ortak operasyonla Şanlıurfa'da sahte MİT mensubu yakalandı. MP adlı şahıs bir süredir Şanlıurfa başta olmak üzere çeşitli şehirlerde kendini MİT mensubu olarak tanıttığı, bu şekilde irtibata geçtiği kişilerden şantaj ve baskı kurarak para ve altın temin ettiği belirlendi. Düzenlenen ortak operasyonla MP gözaltına alınırken adreste yapılan aramada çok sayıda silah, mühimmat ve sahte belge ele geçirildi. Zanlı MP sevk edildi, adliyede çıkarıldı, mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada narkotikle mücadele kapsamında il genelinde gerçekleştirilen operasyonların sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı.
Şanlıurfa'da uyuşturucuyla mücadeleye yönelik çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda İl Emniyet Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı gerçekleştirdikleri başarılı operasyonlara bir yenisini daha ekledi. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak uyuşturucuyla mücadeleye yönelik yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Vali Şıldak bu kapsamda son bir haftada yürütülen çalışmalarla uyuşturucu madde ticareti ve kullanımına yönelik önemli adımlar atıldığı belirtildi. Operasyon kapsamında toplamda 37 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahısların tamamının sokak satıcısı olduğu nitelendirildi. Mahkemeye sevk edilen şüphelilerden 19'u tutuklanarak cezaevine gönderildi. Vali Şıldak, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin özverili çalışmalarına dikkat çekerek uyuşturucuyla mücadelenin kararlılıkla süreceğini ifade etti.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde bir şahsın taziye evindeki kuzenlerine yönelik silahlı saldırısında iki kişi hayatını kaybederken biri ağır, üç kişi de yaralandı.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde bir şahsın taziye evindeki kuzenlerine silahlı saldırı düzenlendi. Olay Nizip ilçesi Abdülhamit Han Mahallesi Mehmet Mert İliksoy taziye evinde meydana geldi. İddiaya göre YA isimli şahıs amca çocuğu kuzenlerine taziye evinde silahlı saldırı düzenledi. Saldırgan daha sonra olay yerinden kaçarken ihbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin kontrollerinde yaralılardan Cuma Ayar ve Şerif Sarıbayındır'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralı 3 kişi ise ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırıldı. Hayatını kaybeden Cuma Ayar ve Şerif Sarıbayındır'ın cenazesi tamamlanan işlemlerin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olay sonrası çevrede geniş güvenlik önlemleri alınırken kaçan saldırganı yakalamak için çalışma başlatıldı.
Sayın seyirciler, İzmir'in Bornova ilçesinde bir ortaokulda okul bahçesinde şampanya patlatan ve okul içerisinde alkol içen okul idaresi ve öğretmenler hakkında görevden uzaklaştırma kararı verildi.
Geçtiğimiz Haziran ayında Bornova Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu'ndaki mezuniyet töreninde beden eğitimi öğretmeni olduğu öğrenilen bir kişinin okul bahçesinde şampanya patlattığı görüntünün ardından İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından soruşturma başlatıldı. Okuldaki tepki çeken görüntülerin ardından yeni bir video ortaya çıktı. Görüntüde öğretmenlerin okul içerisinde dans ederek şampanya içtikleri görüldü. Öğretmenlerin okul içerisinde içki içtiği görüntülerde yine veliler tarafından tepkiyle karşılandı. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılan soruşturmanın ardından görüntüdeki 6'sı öğretmen, 4'ü okul idarecisi, 10 eğitimci görevden uzaklaştırıldı. Yapılan açıklamada şu sözlere yer verildi. İlimiz Bornova ilçesi Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu'nda 6 Haziran 2024 tarihinde gerçekleşen ve basına yansıyan görüntülere ilişkin olarak okul idaresi ve görüntüde geçen öğretmenlere görevden uzaklaştırma tedbiri uygulanmıştır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla duyurulur.
Suriye'de 61 yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından ithal ürün yasağının kalkmasıyla birlikte Hatay'dan Suriye'ye giden tırların oluşturduğu kilometrelerce kuyruk drone'la havadan görüntülendi.
Suriye tarafında artan vergiler zaman zaman soruna neden olsa da araçların geçişi sürüyor. Suriye'de 13 yıl süren iç savaşın ardından muhalif güçler 61 yıllık Baas rejimine son vermişti. Esad'ın yıkılmasıyla birlikte başkent Şam başta olmak üzere Halep gibi nüfus oranının fazla olduğu şehirlere yurt dışından ithal ürünler girmeye başladı. Uzun yıllar sonra Türkiye'den giden ürünler de Suriye'nin her noktasına ulaşmaya başladı. Türkiye ve Suriye arasındaki ticaret hacminin genişlemesi Hatay'da bulunan sınır kapılarına da yansıdı. Sınır kapılarında sayıları yaklaşık 2000'i bulan araç kapasitesine ulaşıldı. Suriye'de yönetimin değişmesinin ardından artan vergilerden dolayı tüccarlar arası sorunlar yaşansa da sınır kapılarında araç kuyrukları kilometrelerce uzamış durumda. Sınır kapılarında oluşan devasa tır kuyrukları drone havadan görüntülendi. 61 yıllık Baas rejiminin yıkılmasının ardından Suriye'ye sınırdan geçen araç sayısında gözle görülür oranda artış yaşandığını dile getiren tır şoförleri şu sözlere yer verdi.
Savaş bitmeden önce çok sıkı şeklinde gidemiyorduk. Esad'ın bize uyguladığı bayağı şeyler var, sıkıntılar vardı. Şu anda ama bayağı çok rahatız yani. Sıkıntı yok şu anda. Günde en az kaç tır gidiyor? Şu anda aşağı yukarı 400 araç geçiyor. Önceden 150 araba, 200 araba falan gidiyordu. Savaşın bitmesi tabii ki bütün Müslüman alemi için çok rahat bir şekilde iyi oldu. Tabii işler açıldı. Şu anda yavaş yavaş açılıyor.
Mardin'in Midyat ilçesinde esnaf arasında çıkan bıçaklı kavgada iki kişi yaralandı sayın seyirciler. O anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı.
Mardin'in Midyat ilçesinde esnaf arasında bıçaklı kavga yaşandı. Olay dün akşam saatlerinde Akçakaya mahallesinde gerçekleşti. İddiaya göre komşu olan iki esnaf arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede büyüyerek bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavga sırasında iki şahıs aldıkları bıçak darbesiyle yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerinin ardından ambulansla Midyat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tedavi altına alınan yaralıların hayati tehlikesi bulunmadığı öğrenildi. Olay anı çevredeki bulunan güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Haliliye Belediyesi 203 park ve sokaklarda yürüttüğü hummalı peyzaj çalışmalarıyla ağaç ve bitkilerin gelişimini engelleyecek olan dallarını budamaya devam ediyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Park ve Bahçeler Şefliği hummalı peyzaj çalışmalarıyla vatandaşlara daha güvenli yaşam alanları sunuyor. İlçe genelinde vatandaşlara yeni yaşam alanları sunmak için Haliliye'ye yeni parklar kazandıran Park ve Bahçeler Şefliği, mevcut parklarda yapılan peyzaj çalışmalarıyla da parkları güzelleştiriyor. Parklarda ve sokaklarda budama çalışmalarıyla yeşili koruyan ekipler ağaç ve bitkilerin yaşlı, kuru, zayıf, hasta ve gelişimini engelleyecek olan dallarını uzman ekibiyle periyodik olarak buduyor. Trafik ve elektrik tellerini engelleyen ağaç dallarını vatandaşların güvenliği için budayan ve çevre düzenlemesiyle Haliliye'ye estetik görüntü kazandırılıyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Park ve Bahçeler Şefliği tarafından yapılan açıklamadaysa vatandaşların budama ve peyzaj çalışmaları ile ilgili taleplerini 444 22 63 numaralı iletişim merkezi aracılığıyla bildirebilecekleri kaydedildi.
Ve tüm sokaklarımızda periyodik olarak budama faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Budama ile ağaçlarımızın yaşlı, kuru, hasta, zayıf ve gelişimini engelleyecek olan dalları buduyoruz. Ağaç ve bitkilerimizin türlerine ve amacına göre budama işlemlerimiz değişkenlik gösterebilmektedir. Vatandaşlarımızın hem güvenliği hem de yeşil alanlarımıza estetik görüntü kazandırmak için budama çalışmalarımıza düzenli olarak devam ediyoruz.
Şanlıurfa'da kuraklık tehdidi büyüyor sayın seyirciler. Şehirde uzun süredir beklenen yağışların gerçekleşmemesi özellikle çiftçiler ve su kaynakları için büyük bir endişe haline gelmiş durumda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre önümüzdeki hafta Şanlıurfa'yı güneşli ve ılık bir hava dalgası bekliyor.
Şanlıurfa'da kuraklık tehdidi giderek büyüyor. 2024 yılının son çeyreğindeki yağış eksiklikleri 2025 yılına da yansıyacak gibi görünüyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yeni hava durumu tahminlerine göre Şanlıurfa'da önümüzdeki hafta güneşli ve ılık günler bekleniyor. Bölgede uzun süredir yağışın olmaması çiftçiler ve su kaynakları için endişe verici bir durum oluşturuyor. Şanlıurfa 20 Ocak Pazartesi günü itibariyle güneşli bir hava geçirecek. Ancak bölgede son dönemde yaşanan yağışsız dönem tarım alanlarında olumsuz etkilere yol açabilir. Meteorolojinin açıkladığı verilere göre Şanlıurfa'da hava sıcaklıkları önümüzdeki hafta 12-20 derece arasında değişecek. Bu özellikle kış mevsiminde sıcaklıkların normalin üzerinde seyredeceği anlamına geliyor. Ancak uzun süreli yağışsızlık yeraltı su seviyelerinin azalmasına, tarımsal üretimde ise verim kaybına yol açabilir. Şanlıurfa, Türkiye'nin önemli tarım bölgelerinden biri olarak biliniyor ve kış mevsiminde yağışlar özellikle buğday ve diğer tarım ürünlerinin gelişimi için kritik önem taşıyor. Ancak bölgedeki yağışsızlık ve aşırı güneşli günlerin devam etmesi çiftçiler için büyük bir zorluk oluşturabilir. Uzmanlar su kaynaklarının hızla tükenmesiyle birlikte özellikle sulama ihtiyacı duyan tarım alanlarında verim kayıplarının yaşanabileceğine dikkat çekiyor. Bölgede yaşanan uzun süreli kuraklık yeraltı su seviyelerini olumsuz etkiliyor. Barajlarda ve göletlerde su seviyelerinin düştüğü bildiriliyor. Meteorolojik verilere göre önümüzdeki günlerde beklenen yağışların miktarının düşük olması bölgedeki su kaynakları açısından büyük risk oluşturuyor. Uzmanlar su tasarrufu yapmanın önemini vurgularken çiftçilere sulama konusunda dikkatli olmalarını öneriyor.
Günümüz dijital dünyasında akıllı telefonlar gençlerin günlük yaşamlarını ayrılmaz bir parçası haline gelirken gençlerde cep boyun hastalığı tehlikesi her geçen gün artıyor.
Uzmanlar, biz fizyoterapistler, birçok sağlık
Teknolojinin gelişmesiyle erken yaşlarda başlayan yoğun tablet ve cep telefonu kullanımı ileriki dönemde bel ve boyun fıtığı görülme oranını artırmaya başladı.
bu yükü almaya çalışan bizim boyun kaslarımız. O yüzden
Özellikle gençlerde uzun süreli akıllı telefon kullanımı zamanla duruş bozukluklarına neden oluyor.
da bozukluklara sebep oluyor. Bu genç kişi
Cep telefonu ve tabletlerin hayatımıza girmesiyle yaş fark etmeksizin ekran başında geçirilen süre her geçen gün artmaya başladı. Çeşitli nedenlerle ekran başında geçirilen bu yoğun süre beraberinde oturma pozisyonları ve yetersiz fiziksel aktivite gibi faktörlerle birleşerek bel, boyun ve sırt ağrısı gibi rahatsızlıkların erken yaşta ortaya çıkmasına neden olmaya başladı.
düzgünlük Bozulmayacak. O yüzden ne yapmak lazım?
Yetişkinlerde rahatsızlıklar erken yaşlara inmeye başladı. Telefonun göz hizasında kullanılması gerektiğini belirten Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Özlem Akkoyun Sert, aksi takdirde text neck denilen cep telefonu sorunuyla gençlerin karşı karşıya kalabileceğini ifade etti.
Şu an gençlerdeki en önemli problemlerden bir tanesi text neck dediğimiz bir boyun problemi var. Bu ne demek? Bu cep telefonu kullanımına bağlı gençlerin başının aşırı derecede öne doğru hareketi. Bu peki neye sebep oluyor? Bu gençlerde omurga problemlerine sebep olabiliyor. Omurgalarında postür bozuklukları olabiliyor. Mesela bunlardan bir tanesi kambur duruş. Ebeveynlerin en çok şikayet ettiği dik dur dediği pozisyon maalesef. Bu şekilde bir kambur duruşları oluyor. Peki kambur durduktan sonra ne ortaya çıkıyor? Baş öne doğru, aşırı derecede başımız öne doğru geliyor. Bunun en önemli problemi gençlerde maalesef akıllı telefon kullanımı.
Kış aylarının gelmesiyle hastalıklara karşı dirençli olmak isteyenler çözümü doğal şifa deposu olarak gösterilen kelle paça çorbasında buluyor.
Soğuk kış aylarının vazgeçilmez yiyeceği olan paçanın bağışıklık sistemini güçlendirip soğuk algınlığına iyi geldiği gibi cildi de güzelleştirdiği belirtildi. Sabahın erken saatlerinde vatandaşların tükettiği çorbalar hem gün boyu tok tutuyor hem de vücuda direnç sağlıyor. Paçanın birçok faydasının olduğunu söyleyen paça işletmecisi Burhan Kafadar, sadece soğuk algınlığını önlemesiyle kalmadığını, içinde bulunan kolajen sayesinde yüzdeki kırışıklıkları da önleyip botoks etkisi oluşturduğunu söyledi.
İş yerindeki paçanın özelliklerini size anlatmak istiyorum. Kolajeni bol olan bir paça. Bu paçada yediğin zaman soğuk algınlığına birebir. Soğuk algınlığı bayanlarda, kolajen eksikliği olan bayanlarda kolajende de yardımcı oluyor. Botoks yapmanıza gerek yok. Buyurun paça yiyin. Paça kolajeni botokstan daha iyidir. Çocuklarımıza paça yemeği üretin. Paçanın faydaları D vitamini, kolajeni bol bir üründür. Yani bir çocuğun bu paçayı yediği zaman bu paçada kesinlikle çocuk soğuk algınlığı olmaz. Doktora gitmenize gerek yok. Paça yiyin. Paça yiyin, vücudunuza derman olsun.
Bölgesel Amatör Ligi 3. grupta mücadele eden Siverek Belediyespor evinde karşılaştığı Sivas 4 Eylül Spor'u 3-1 mağlup etti.
Bölgesel Amatör Lig 3. grupta mücadele eden Siverek Belediyespor evinde karşılaştığı Sivas 4 Eylül Spor'u 3-1 mağlup etti. Firkan Tüysüz Şehir Stadyumunda saat 13'te başlayan karşılaşmanın ilk golü 6. dakikada geldi. Ceza alanında topla buluşan Nihat Kaynar, meşin yuvarlağı ağlarla buluşturarak Siverek Belediyespor'u 1-0 öne geçirdi. İlk yarıda başka gol çıkmayınca kırmızı siyahlar soyunma odasına 1-0 önde gitti. İkinci yarıya da hızlı başlayan Siverek Belediyespor 60. dakikada Ebubekir Yardım'ın kaydettiği golle 2-0 öne geçti. Etkili oyununu sürdüren ev sahibi Siverek Belediyespor bu golden 6 dakika sonra Habib Akman'ın golüyle skoru 3-0 yaptı. 69. dakikada Mehmet Şirin Gümüş'ün ters vuruşuyla golü kendi kalesine göndermesiyle durum 3-1 oldu. Karşılaşmadan başka gol sesi çıkmayınca Siverek Belediyespor Sivas 4 Eylül Spor'u yenerek grupta liderliğini sürdürdü. Maçı Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak ve çok sayıda Siverekli izledi. Maç sonrası soyunma odasına giden Başkan Bucak futbolcuları tebrik etti. Maç sonrası açıklamada bulunan Siverek Belediyespor Kulüp Başkanı Lütfü Küçükbayrak şunları ifade etti.
Lider girdiğimiz ikinci yarının ilk maçında Sivas 4 Eylül gibi güçlü bir rakibimizle oynadık. Çok zorlu geçeceğinin farkındaydık. Takımım, teknik heyetim, futbolcularım son damlasına kadar çok iyi oynadılar. Maçın genelinde ufak tefek hatalar da olsa çok iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Futbolcularımı, bütün herkesi tebrik ediyorum. Siverek halkının göstermiş olduğu teveccüh, katılım beni sonsuz derece mutlu etti. Öyle görüyorum ki şampiyonluğa adım adım yaklaşıyoruz. Lideriz, lider olarak devam edeceğiz.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.